Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın danışmanlarından Mariam Kavakçı, kendi sosyal medya hesabı olan Instagram'dan peş peşe tepki çeken fotoğraflar paylaştı. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın danışmanlarından Mariam Kavakçı, Instagram hesabından üst üste provokatif paylaşımlar yaptı. AK Parti'de başbakanlık koltuğuna oturan daha sonra da partiden ayrılarak Gelecek Partisi kuran Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun cadde direğine asılmış bir afişinin görüntüsünü, din düşmanları, teröristler ve vatan hainleriyle yan yana duran kimseye hakkımız helal değil. Yok olacaksınız hepiniz çok yakında, ifadeleriyle paylaşan Mariam Kavakçı daha sonra muhalefet partilerinin yer aldığı altılı masanın bir fotoğrafını, kıskançlık insanları ne rezil hallere düşürüyor anladınız mı? Yazıklar olsun. Bir de Müslümanız diyorlar, sözleriyle yayınladı. Kavakçı'nın bir diğer tepki çeken paylaşımı da, üzerinde, Halifemiz Recep Tayyip Erdoğan isimli bir hesabın adının yazılı olduğu AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan fotoğrafı oldu.